Sevgili izleyiciler, baklava konusunda uzmanlaşmış ve tercih edilen bir marka olan Faruk Güllüoğlu Baklavaları Fethiye'de hizmet vermeye başladı. Baklava konusunda uzmanlaşmış ve tercih edilen bir marka olan Faruk Güllüoğlu Baklavaları Fethiye'de hizmet vermeye başladı. Vatandaşların baklava konusunda tercih ettiği bir marka olan Faruk Güllüoğlu Baklavaları, Cumhuriyet Mahallesi Belediye Caddesi numara on dört adresinde hizmet verecek. Faruk Güllüoğlu Baklavaları yetkilisi Tuna Tümtürk, Faruk Güllüoğlu baklavalarını Fethiye'ye kazandırdıkları için çok mutlu olduklarını ifade etti.
E, Faruk Güllüoğlu baklavalarını Fethiye'mize kazandırdığımız için çok mutluyuz. E, baklavalarımız günlük olarak Gökova'dan, merkezden gelecek. Hazır şuruplu ve taze bir şekilde e, halkımızın beğenisine sunulacak. E, bizi test etmenizi, e, tadına bakmanızı tavsiye ederiz. E, bütün Fethiye halkını mağazamıza bekliyoruz. Güzel bir marka, güzel bir isim Fethiye'de olduğu için, getirdiğimiz için ve biz de içinde olduğumuz için çok mutluyuz. Teşekkür ederim.